Arkadaşlar iyi günler. İkinci K P S S soru çözümü dersimizde Türkiye fiziki coğrafyasıyla ilgili olarak K P S S'de çıkmış soruları hep birlikte çözeceğiz, değerlendireceğiz. Göreceksiniz ki bu derste de ne kadar birbiriyle alakalı dersleri, konuları, e, ilişkilendireceğiz, yapılandıracağız, bunları çözümleyeceğiz. Çok faydalı olacağından adım gibi eminim. Sizler de bir süre dinledikten sonra bunun ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Mesela ilk sorumuzda ne diyor? Diyor ki havzalarındaki yer şekilleri dikkate alındığında aşağıdaki akarsulardan hangisinin birlikte verilen yörede taşkına yol açma olasılığı diğerlerinden daha fazladır? Zap suyu Hakkari, Meriç Edirne, Kızılırmak Sivas, Karasu Erzincan, Dicle Diyarbakır. Arkadaşlar şimdi burada öncelikle şunu bileceğiz. Dar ve derin vadilerden akmakta olan akarsular taşkın yapmazlar. Çevrelerini taşarak zarar vermezler. Sellere yol açmazlar. Türkiye'nin bazı yerlerindeki akarsu vadileri çok dar ve derin vadilerde, boğazlarda, çentik vadilerde aktıkları için bunların taşkın oluşturduğunu söyleyemeyiz. Mesela Zap suyu, Kızılırmak, Karasu, Dicle bunun mükemmel örnekleridir. Bunlar çok dar ve derin vadilerde akar. Ama Meriç Nehri ülkemizde en fazla taşkın yaşanan Ergene Havzası'ndaki geniş düzlüklerde akan büyük bir akarsudur. Bu bakımdan Meriç'i bilmemiz lazım arkadaşlar. Yine burada bilmemiz gereken bir diğer nokta taşkın olayının en fazla yaşandığı il Bartın'dır. Türkiye'de sel olayı ise arkadaşlar özellikle yolların derelerin üzerine inşa edilmesi yüzünden, yani derelerin akış e, biçiminin bozulması yüzünden Ankara'dır. O da mutlaka aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ankara Türkiye'de sel olayının çok sık yaşandığı bir yer. Arkadaşlar diyor ki ikinci sorumuzda da aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de erozyonun sonuçlarından biri değildir? Bu tip sorularda genellikle hepsi sonuç oluyor. Bir tanesi neden oluyor. Orada bir karışıklık yaratmaya çalışıyorlar. Toprağın su depolama kapasitesinin azalması, barajlardan yararlanma süresinin kısalması, akarsu rejimlerinin değişmesi, delta ovalarının genişlemesi, bitki ve hayvan türlerinin sayısı, sayıca azalması denildiğinde bunlardan büyük bölümünün zaten hemen anlaşılıyor arkadaşlar erozyonun sonucu olduğu. Ama akarsu rejiminde yaşanacak bir değişim iklimsel olaylar sonucunda gerçekleşecek, gerçekleşecek bir durum olduğu için kesinlikle bu olayın arkadaşlar e, Erozyon üzerinde bir etkisinden bahsedilemez. Erozyonun yol açtığı bir sonuç olmasından bahsedilemez. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar aşağıdaki göllerden hangisi bir koy önünün dalgalarla taşınan kumlar tarafından kapatılması sonucunda oluşmuştur diyor. Yani burada bize kıyı set göllerinin tanımını yapmış. Biliyorsunuz gölleri ikiye ayırıyorduk. Bir anakaya gölleri, iki set gölleri. Set gölleri de herhangi bir çukurluğun bir dış kuvvetin etkisiyle kapatılması sonucunda oluşan yeni çukurluğun sular altında kalmasıyla ortaya çıkan göllere verilen isimdi. Mesela heyelan bir vadiyi kapatıyorsa orada bir heyelan set gölü oluşuyordu veya dalgaların getirdiği kumlar kıyıda birikiyorsa arkadaşlar burada bir kıyı set gölü oluşuyor. Kıyı set göllerinin Türkiye'deki en güzel örnekleri İstanbul yakınlarındaki Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos, yani Durusu Gölü. Bu üç göl ülkemizdeki en önemli kıyı set gölleri, aklımızın bir köşesinde bulunmasını tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bir diğer soruda diyor ki arkadaşlar Türkiye'de dağların kıyıya uzanış yönünün farklı olması kıyı Ege bölümüyle Doğu Karadeniz bölümünün yukarıdakilerden hangileri bakımından farklı olmasına yol açmıştır? Şimdi bir kere Doğu Karadeniz ve kıyı Ege tümüyle birbirinden farklı iki alan. Neden birbirinden farklı? Çünkü gerçekten de dağların uzanış yönü ciddi anlamda her şeyi etkilemiş. Neyi etkilemiş? <coughs> Bir kere yıllık yağış miktarını ciddi anlamda etkilemiş. Karadeniz'in bol yağış alması, özellikle Doğu Karadeniz'in, mesela Rize'nin çok yağış alması, yine dağların kıyıya paralel uzanmasıyla alakalı. Koy, Körfez ve Yarımada sayısı Ege bölgesinde çok fazla. Ege Denizi'nin asıl adı zaten Adalar Denizi. Niye Adalar Denizi? Çünkü burası günümüze çok yakın bir dönemde çökmeyle oluşmuş bir deniz. Dolayısıyla bu çökmeyle oluşan denizden Ege karasına doğru giden böyle sıra halinde büyük dağlar var. Yunt Dağları, Madra Dağı, Boz Dağlar, Aydın Dağları gibi dağlar var. Bunlar ne yapmış? Hem yağış miktarının hem de koy, körfez, yarımada sayısının ciddi anlamda farklı olmasına yol açmış. Yamaç eğiminin fazla farklı olmasının ve orman üst sınırının farklı olmasının e, dağların uzanış yönüyle doğrudan bir alakası bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Türkiye'nin kıyı ovalarından diyor, aşağıdaki toprak türlerinden hangisi yaygın olarak görülür? Şimdi toprak türlerini hani bir tahta olsa onun üzerinde anlatsak ayrıca, ama Toprakları üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Zonal yani tabakalı topraklar, azonal yani tabakası bulunmayan topraklar ve intrazonal yani gelişememiş, olgunlaşamamış topraklar. Kıyı ovalarımızda, kıyılarda deltalara rastlanır. Yani akarsuların getirdiği kum, kil, çakıl, mil, silt gibi materyalleri deniz kenarında biriktirmesiyle oluşan ovalara delta ovası deniyor. Bu delta ovalarında arkadaşlar en fazla görülen toprak alüvyon adı verilen çok verimli bir toprak türü. Kumlu, gözenekli, geçirgen ve verimli alüvyon toprakları kıyı ovalarının tipik, karakteristik toprak türüdür. Mutlaka aklımızda bulunsun. Bu sorumuzda Türkiye haritasında taralı alanda yıl içinde çığ olan çığ, çığ olasılığının fazla olmasında etmenlerinden hangileri etkilidir diyor. Mutlak nem oranının az olması. Yani nem azsa çığ niye olsun arkadaşlar? Çığ bir yağış türünün kayması değil miydi? O yağış kar. E, mutlak nem azsa kar yağmaz. Dolayısıyla bir gitti. İki diyor arazinin eğimli olması. Kesinlikle bence etkili olur. Çünkü arazi eğimliyse arkadaşlar orada e, eğim boyunca kar kütleleri yer değiştirir. Üç diyor ortalama yükseltinin fazla olması mutlaka şart değil. Çünkü az önce de bir soruda söyledik. Erzurum Kars platosu çok yüksek ama engebeli değil. Dolayısıyla düz yerde de kayma olayı gerçekleşemez. Ve dördüncü de diyor ki arkadaşlar kar yağışının fazla olması kesinlikle bu harita üzerindeki taralı alanda kar yağışının fazla olduğunu biliyoruz. Kar yağışı fazla olduğu için engebeli eğimli arazilerde çığ olayına çok sık rastlanıyor. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı Denizli iki ve dört olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruda kıyı illerinde kıyı çizgisine paralel uzanan dağ sıra, ya yanlış okudum, özür diliyorum. Yani önce bolda okuyacaktık. Ben de, de daldım. Bak benim yaptığım hata size ders olsun. Daima önce bolda okuyacağız. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde il sınırları içindeki iklim koşulları daha az farklılık gösterir diyor. Kıyı illerinde kıyı çizgisine paralel uzanan dağ sıralarının bulunması, iç kesimlerde yer alan illerde ise kısa mesafelerde büyük yüksek, yükselti farkının olması bu illerin sınırları içinde aynı mevsimde bile farklı iklim koşullarının görülmesine neden olur. Süper bir öncül verilmiş. Mesela Adana'da Adana Ovası deniz seviyesindeyken ama Adana ili sınırları içinde bulunan Gülek Boğazı'nın bulunduğu Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde Hava sıcaklığı eksi değerlere ulaşır. Dolayısıyla çok yakın olmasına rağmen, aynı ilde bulunmasına rağmen çok soğuk, çok büyük farklılıkların görüldüğü bir il. Erzincan'da benzer şekilde Erzincan Çukurluğu'nda Karasu Nehri varken hemen yanı başında işte Munzur Dağları, Mercan Dağları vardır. Binlerce metrelik yükselti farkı. Aynı şekilde Artvin'de arkadaşlar, yine Artvin'de e, çok önemli akarsular var. Murgul var. Ne bileyim e, Çoruh Nehri'nin kolları var. Bunların açtığı dar ve derin vadilerde çok farklı iklim koşulları yaşanırken hemen Artvin'de yine yüksek dağlarda buzul izlerine, hatta neredeyse kalıcı kar sınırının üstünde kalan buzul sahalarına rastlıyoruz. Benzer durum Hakkari'de de söz konusu. Zap Nehri'nin açtığı dar ve derin vadilerde bambaşka iklimsel yerler var, mikroklima alanlar var. Ama arkadaşlar bu soru içinde iklim koşullarının en az değişkenlik gösterdiği yer Kilis. Çünkü Kilis hem küçük hem de düz bir ilimiz. Bu soruda, bu tip sorularda illerimizin yapısını biraz bilmek, hatırlamak gerekiyor. O bakımdan biraz seçici bir soru. Yatak eğimi ve yağış, yağış rejimi Doğu Karadeniz bölümü akarsularının aşağıdaki özelliklerinden hangisi üzerinde etkili değildir? Bakın, akarsuyu etkileyen yatak eğimi ve yağış rejimi. Doğu Karadeniz akarsularının hangi özelliğini etkilemez demiş. Enerji potansiyelini etkiler. Buzullardan beslenmesi tamamen ayrı bir konu. İklimle ilgili. Akış hızını etkiler. Yıl boyunca su taşımasını etkiler. Dar ve derin vadilerden akmasını etkiler. Ama buzullardan beslenmesi havzalarının çok yüksek dağlık alanlardan su toplamasıyla alakalıdır. Dolayısıyla buzullardan beslenmesi, yani cevabımız Bursa seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Bir diğer sonraki bir diğer soruda arkadaşlar diyor ki Karadeniz bölgesinin jeolojik jeomorfolojik özellikleri göz önüne alındığında bölgede aşağıdaki göl tiplerinden hangisine rastlanmaz? Heyelan set göllerine rastlanır. Tortum, Zinav, Sülük, Sera, Uzungöl. Buzul göllerine rastlanır Kaçkar Dağları'nda. Alüvyal set gölüne rastlandığı iddia ediliyor. İşte bir zamanlar Uzungöl alüvyon set gölü olarak değerlendiriliyordu. Kıyı set gölü arkadaşlar yine olabilecek deniz kenarında kıyıda olduğu için özellikle Bafra ve Çarşamba deltaları üzerinde kıyı set göllerine rastlıyoruz. Ama Karadeniz kuşağında volkanik arazi bulunmadığı için, genç volkanik arazi görülmediği için krater göllerine rastlandığını söylemek imkansız. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin fazla toprak erozyonunu, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de fazla Bak ben gittim ya. Beynimden okuyorum, sorudan okumuyorum. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de toprak erozyonunun fazla olduğu bölgelerde ortaya çıkan sorunlardan biri değildir? Toprak kalınlığı azalır mı? Azalır. Baraj tabanında biriken materyal artar mı? Kesinlikle artar. Delta alanları genişler mi? Genişler. Arkadaşlar çayır ve mera alanları azalır mı? Erozyon arttıkça az, az, azalır. Tarımsal verim ve üretim düşer. Ama bunların hepsi yaşanmasına rağmen hangisi sorun değildir diyor. Gerçekten de Türkiye'de delta alanlarının her geçen gün büyümesi, genişlemesi, denizden toprak kazanılması iyi bir özellik değildir. Erozyonun kesin, somut kanıtıdır. Ama arkadaşlar yani bir sorun olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirilemez. Türkiye'nin arazisinin genişlemesi, denizlere doğru büyümesi bir sorun değildir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yine arkadaşlar bir sonraki soruya geldiğimizde Türkiye'de yükseltinin fazla olmasının sonucu olmayan hangisidir diyor. Bitki türleri bakımından zengin olması etkili çünkü yükseldikçe sıcaklığa bağlı olarak bitki örtüsü farklı, farklı kuşaklar oluşur. Kara ve demiryolu maliyetinin fazla olması arkadaşlar bu dursun, tartışalım. Sıra dağların genelde doğu batı yönünde uzanması yükse-, yine dursun bu da. Nüfus dağılışı düzensizdir yükseltiyle alakalı. Yaylacılığın kimi yerlerde önemli bir etkinlik haline gelmesi yükseltinin fazla olmasının sonucu. Ama arkadaşlar sıra dağların doğu batı yönünde uzanması ve kara demir yollarının e, yol yapım maliyetleri bakımından değerlendirilmesi biraz tartışmalı. Nasıl tartışmalı? Kara ve demiryolu maliyetlerinin yüksek olması yükseltinin fazla olmasıyla alakalı bir durum değil. Yani yüksek ama dümdüz bir yer de olabilir. Dolayısıyla burada yol yapım maliyetleri düşük olurdu. Ama sıra dağların genelde doğu batı doğrultusunda iki büyük sıra halinde engel oluşturacak şekilde uzanması engeldir. Arkadaşlar burada Ceyhan seçeneğinin doğru cevap olduğunu düşüneceğiz. Yani kara ve demiryolu yapım maliyetinin yüksek olması yükseltinin fazla olmasının sonuçları arasında sayılabilir. Ama sıra dağların genelde doğu batı yönünde uzanması yükseltinin fazla olmasının bir sonucu değildir. Dağların doğu batı yönünde uzanması Esasında ben bu soruda bir yanlış anlattım. Nedir o? Yanlış anlatmadım, eksik anlattım. Türkiye'de dağların ve ana yeryüzü şekillerinin doğu batı doğrultusunda uzanması, Türkiye'nin kuzeyindeki Avrasya levhasıyla güneyden gelen Arap levhasının çarpışması sonucunda Türkiye'nin batıya doğru kaymasının bir sonucu. Dolayısıyla Türkiye'nin bu ana yer hareketinin sonucu olarak Türkiye'de büyük yeryüzü şekilleri doğu batı doğrultusunda uzanıyor. Mesela Toros Dağları, mesela Kuzey Anadolu Dağları bu durumun en güzel örneği arkadaşlar. Devam edersek aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ekolojik dengeyi bozan etkenlerden biri değildir? Ekolojiyi bozmayacak. Tarımda göl sularının aşırı kullanılması bozabilir. Birçok hayvan türünün fazla avlanması bozar. Kentlerin aşırı ve plansız büyümesi bozar. Yeraltı suyunun e, yeraltı suyunun kontrolsüz biçimde çekilmesi, mesela Konya Ovası'nda çok çekiyor, bozuyor, her taraf çöküyor, obruk oluşuyor. Ama akarsu ağızlarındaki deltaların genişlemesi ekolojik dengeyi bozan bir faktör değildir. Türkiye'de erozyonun çok şiddetli olduğu için, erozyon fazla gerçekleştiği için akarsu ağızlarındaki delta ovalarımız hızla genişlemektedir. Arkadaşlar yine bir başka soru, bu durum hangisiyle açıklanabilir diyor. Bu duruma bir odaklanalım. İzmit'in il merkezine, il merkezine bağlı, il, İzmir'in merkez ilçesine bağlı bir köye karayoluyla ulaşabilmek için ortalama on kilometre yol almak gerekirken Kütahya'da kuş uçumu mesafesi aynı olan bir köye on beş kilometre yol almak gerekmektedir. Bu durum diyor aşağıdakilerden hangisinin sonucu? Bir kere kuş uçuşu uzaklıkla gerçek uzaklık arasında büyük farklılıkların olması kelimesini duyduğunuzda cevap kesinlikle ve kesinlikle yer şekilleridir. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde cevap engebe diyeceğiz veya yer şekilleri diyeceğiz. Eğimin olduğu yerlerde, engebenin olduğu yerlerde kısa yoldan ulaşılmaz iki nokta arası. Dolayısıyla cevabımız Edirne olduğu hemen çıkar karşımıza.